Hepinize kadar merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sokaktan geçen insanlara hangi takımlısınız diye soracağız. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda eskilerden bir kişi var. Evet, videoyu ileriye sarmayın ve yorumlara kim olduğunu yazın.
Eskilerden. Sarmayın.
Evet, 1, 2 ve 3.
2, 3. Gel. Ha, merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, Eray'ı hatırlayanlar hatırlar.
Eray.
Evet.
Aynen yaklaşık.
Eray dondurma yeme kapışmasında ve onu ne kadar iyi tanıyoruz videosunda vardı.
Aynen gelmiş evet.
Evet, artık Eray'ı da gördüğünüze göre videomuza geçelim.
Gidelim. İkinci kişiye soruyoruz arkadaşlar.
Takım tutuyor musun? Hangi takımı tutuyorsun?
Hangi takım?
Fenerbahçe.
Tamam abi, teşekkürler.
Ha, tamam, Galatasaray 1, Fenerbahçe 1 oldu. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler abi.
Evet, şu an bir diğer kişimize gidiyoruz. <clears throat> Soralım.
Abi size bir soru sorabilir miyiz? Soru sorabilir miyiz?
Soru sorabilir miyiz? Takım tutuyor musunuz abi?
Takım tutamıyorsun.
Ya gidin Allah aşkına ya gidin ya.
Tamam.
Evet. Size soru sorabilir miyiz?
Ay tabii, ne demek.
Hangi takımsınız?
Galatasaraylıyım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Gençlik, size bir soru sorabilir miyiz? Ha, takım tutuyor musunuz? Takım.
Tutuyoruz.
Hangi takım?
Beşiktaş. Sen?
Sen?
Aynı.
Ha, tamam, sağ ol.
Tamam, teşekkürler. Lan Beşiktaş.
<clears throat> Evet arkadaşlar, soruyoruz bir diğer kişimize.
Merhaba, size bir soru sorabilir miyiz? Sorabilirsiniz. Hangi takımlısınız? Galatasaray.
Ha, tamam, teşekkür ederiz. Evet.
Evet abi, size bir soru sorabilir miyiz?
Buyurun sorun.
Abi takım tutuyor musunuz?
Tabii ki.
Hangi takımlısınız abi?
Cimbombo.
Ha, teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler abi. Abi size bir soru sorabilir miyim?
Bir diğer kişiye soruyoruz.
Takım tutuyorsun abi. Hangi takım abi? Teşekkürler abi.
Sağ olun abi. Evet, bir diğer kişiye soruyoruz. <laughs>
Abi size soru sorabilir miyiz? Abi soru sorabilir miyiz? Abi takım tutuyor musunuz? Hangi takım abi? Tamam abi, teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz. Bir diğerine soruyoruz. Abi size bir soru sorabilir miyiz acaba?
Sor abi.
Takım tutuyor musunuz? Takım.
Tutuyorum.
Hangi takım?
Cimbom.
Ha, tamam, o zaman 2-1 oldu.
Siz abi?
Siz? Tamam, 2-2 siz?
Ben Galatasaraylıyım.
Ha, tamam, durum 3-2 oldu.
Doğuştan.
Güzel, iyi günler abi.
Teşekkürler abi.
Şimdi arkadaşlar ilk kişiye soruyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ama bakar mısın? Sana bir soru sorabilir miyim? Takım tutuyor musun? Takım. Ha, peki hangi takım tutuyorsun? Galatasaray.
Teşekkürler abi.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Başladım.
Geç. Evet, şu an üçüncü kişiye soruyoruz.
Size bir soru sorabilir miyim?
Soramazsın.
Acaba size bir soru sorabilir miyim? Takım tutuyor musunuz abi? Takım. Yok.
Tamam abi. Abi soru sorabilir miyim?
Evet, şu an bir diğer kişimize gidiyoruz. <clears throat> Hadi soralım.
Abi size bir soru sorabilir miyiz? Soru sorabilir miyiz?
Soru sorabilir miyiz? Takım tutuyor musunuz abi?
Takım tutamıyorsun.
Ya gidin Allah aşkına ya gidin ya.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu kadar.
Galatasaray birinci oldu.
Of, evet.
Evet, kendinize iyi bakın. Yorumlarda bir dahaki videoda ne çekeceğimizi yazın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.